Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Gördüğünüz gibi dört gözle beklediğimiz doğum yapması için adeta onun gibi bizim de sancı çektiğimiz albino kan kırmızı kılıcımız doğurdu. Bayağı yerlerde yavrular görüyorum ben. Altta da var sanırım. Bu güzel görüntüyü sizlerle paylaşmak istedim. Bir beş altı tane yavru görüyorum sağda solda. İnşallah daha çok vardır. Şu arkada da var bir tane. Görünmeyen yerde daha çok yavru olduğunu tahmin ediyorum. İnşallah bol bol yavru bırakmıştır bize. Ee, bununla birlikte kendisi de artık bu kafesin içinden çıkmayı hak etti. Diğer arkadaşlarının yanına koyacağız onu. Burada sadece yavrular büyüyecek. L kırk altılarla birlikte kaç tane yavru varsa artık onlar büyüyecekler bu akvaryumda. Ufaklıklara öyle tırıs tırıs gidiyor. Şu arkada yüzen var bir tane. Başka büyük balık olmadığı için rahat rahat geziniyor. Şurada bir tanesi zıpladı. İki taşın arasında var. Bir daha hareket ederse görebilirsiniz ama var bayağı sanırım ya. Öyle sağda solda bayağı yavru gördüğüme göre şurada bir tane var. Güzel. Beklediğimize değdi. Onun devamı burada zaten. Erkeklerin yanına atacağız. Diğer dişi de burada. O da bayağı hamile. Bir süre sonra onu da başka bir akvaryuma alırım büyük ihtimalle. Şimdi bu kılıç vlogu olmayacak tabii ki. Çünkü çok fazla kılıcımız kalmadı. Sadece bunları üretmeyi planladım. Zaten düşünmüştüm. Geri kalan dört tür kılıç var elimde. Onları da böyle tetraların içine atmıştım. Bunlar ananasların içinden çıkan daha parlak renkli, kırmızısı daha parlak, sarısı daha parlak olanlar. Onlar burada duruyor. Bunları da zamanında kan kırmızı diye almıştık ama yavrular hiç kan kırmızı çıkmadı. Onlar da burada takılıyorlar. Burada vahşi kılıçların siyah kuyrukluları var. Onlar çok hareketli, çok kıpır kıpır. Ve aynı şekilde normal vahşi kılıçlar da burada. Böyle dört akvaryuma dağıtmış haldeyim. Ama bunları hiçbir şekilde üretmeyi planlamadığım için tetraların içinde duruyorlar. Şimdi bu video diğer türlerimin gösterdiğim bir video olsun.
Artık normal akvaryum vlog şeklinde içeriğinde kılıçlarımızı göstereceğiz. Şöyle yunuslarla başlayalım diğer türlerimizi göstermeye. Bunları da çok merak eden arkadaşlar var çünkü. Beyaz yunuslarımız bayağı büyüdü. İçlerinde bir iki üç tane çok güzel büyüyen erkek diye tahmin ettiğim renkleri çok parlak balık var. Şu ortadaki onlardan bir tanesi. Çok ürkek bir türler. Kılıcın şey, cikletin klasik hareketi. Hadi şöyle biraz hareket edin de renginizi falan görürüm. Şu balık gerçekten bir parlıyor yani. Kamerada o kadar görünmüyor olabilir ama ben gerçek çıplak gözle gördüğüm zaman gerçekten harika bir görseli var. Bunlar şimdi ben kamerayı çekmeye başlayınca iyice ürktüler. Şu bir tanesi yüzgeçlerini falan açtı. Görseli güzel. Daha da büyüdükleri zaman, kafalarını çıkarttıkları zaman daha güzel bir görsel olacağını tahmin ediyorum. Yavaş yavaş normal hareketlenmeye başladılar. Beyaz yunuslarımızın da son durumu bu şekilde. Tekrar bu kılıçların olduğu yere dönelim. Orada bayağı farklı türlerimiz var. Balon ramirezlerimiz. O da yüzgeçlerini açıp görselini gösteriyor bize. Tül balon ramirezler. Bunlar da küçücüktü bana geldiğinde. Biz onları büyüttük Artemia ile. Güzelce geliştirdik. Şöyle bir dönse. Şu erkek olduğunu düşünüyorum. Çok güzel gösteriyor kendini. Şuradan parlıyor resmen, evet. Kafası bize dönükken o vücudunun parlaklığı görünmüyor ama bakın şöyle gövdesi göründüğü zaman harika bir görsel oluyor. Muhteşem bir tülü var. Böyle geziniyorlar. Burada kuhliler var. Onlar klasik hareket olarak saklanıyorlar tabii ki her zaman. Kökün altındalar. Şöyle biraz yakından göstermeye çalışayım onlara. Sevimli bir balık ama çok kendini göstermeyi sevmiyor açıkçası. Bu akvaryumda genelde tetralar var. Kardinaller ve e, Galaxy Rasboralar. Bunlar tetra vlogların içinde göstereceğim balıkları ama şöyle bir hazır bu akvaryumdayken onları da görün. Bu içeride başka diğer tür olarak göstereceğim bir şey kalmadı. Çünkü burası tamamen Lepistes'e döndü. Şurada makrakantalarımız var. Onları şöyle bir güzel görselde yakalamışken göstereyim. Arkada bir sayemiz var. Ölü bir balığı götürüyor.
Yosun yiyicidir aslında ama ölü balığa da hayır demiyor. Gök kuşakları, makrakantalar. Öyle görseli güzel bir akvaryum burası. Bunlar böyle tam beni görünce kaçmadan yakalamışken çekeyim istedim sizlere. Bak, hareketlendim, hemen kaçtılar. Gromiler. İnci gromi. Şu gromileri de gösterelim. Bu arada şu erkek kur yapıyor. Renklenmesini de bir çekelim. Arkadan geçenler ee, Denisoni Flash Barb diye geçer. Özellikle bu akvaryuma attım. Bayağı güzel, hızlı gelişiyorlar şu anda. Genelde de öbek halinde, grup halinde duruyorlar gördüğünüz gibi. Bunlar o sayeler kadar büyüyor ve harika bir görsel olacak bu balıkların. Siyah Frenatus. Frenatuslar hatta. Albinosu da Anubias'ın üzerine yatmış duruyor orada. Bak bak şunların hepsi geldi. Bayağı renklendiler. O yüzlerindeki ve üst yüzgeçlerindeki kırmızılık çok ciddi belli olmaya başladı. Sayeler kadar, az önce gördüğünüz kadar büyük bir balık olduğunu düşündüğünüz zaman bunun gerçekten harika bir görsel olacak ve grup halinde birlikte yüzüyorlar. Muhteşem. Şu erkeğimizi biraz çekelim. Nereye gitti erkek? Şu. Dişin etrafında dört dönüyor. Bunun bir de Red Dragon'u var. Şu makrakanta bayağı büyümüş. Güzel bir görsel oluşturmuş. Desenleri tam çıkmış ortaya. Şu Red Dragon ne durumda acaba? Kur yapıyorsa... Hah, bu da kur yapıyor vallahi şansımıza. Onu da biraz çekelim. Bütün alt üst yerlerini açıyor ve kıpkırmızı bir hale bürünüyor. Gerçekten izlemesi çok keyifli bir tür. Bir iki akvaryuma daha farklı türlerden gök kuşakları koymayı düşünüyorum. Çünkü bu görseller insana çok keyif veriyor gerçekten bu türlerde.
Şunu gösterecektim unutmadan. Buradaki gromilerimizi. Bunlar da gerçekten çok güzel desenlerini gösteriyorlar. Buraya yeni bir tür lepistes bulduğum takdirde bunları diğer gromilerin makrokantaların olduğu akvaryuma alacağım. Şimdilik bu akvaryumu e, yedek olarak bekletiyorum. Burada birkaç fazlalık türüm var. Bir tane makrakantam var. Frenatuslar var. Diğer kategorisinde size gösterebileceğim. Onun dışında başka bir yerde bir şey yok. Bunlar hepsi lepistes, çöpçü, melekler. Şu Red Dragon'un gökkuşağının küçük bir erkeği. Bunlar da büyüdüğü zaman gerçekten güzel olacaklar. Şöyle bu erkekle videomuzu sonlandıralım. Diğer türler şu andaki elimdekiler bu şekilde ve o çok güzel oldu bak. Gösterebileceklerim bu şekilde sizlere. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.